Hasan Tahsin Kocabaş, 9 Kasım 2021, Gazete 9 Eylül. Yüreğim razı değil, susamıyorum. Yazmayayım diyorum, olmuyor. Sokakta yürürken, balkondan bakarken hep bir şeyler görüyor, bir şeyler duyuyorum. Bazı edepsizler neden uğraşıyor ki, beğenmiyorsa çeksin gitsin, nasıl olsa kiracı diyorlar ya, inadına yaşıyorum Bayraklı'da. Amacım tarihe kayıt düşürmek. Beklentim de yok, esrarengiz çalışmalarımda. Söz konusu deprem sonrası olduğundan taraf da tutmuyorum, korku da yaşamıyorum. Her anımı not edip her notu sizlerle paylaşıyorum. Depremi yaşayıp depremzedenin kim olduğunu anlamak istemeyen iradelerle çarpışıyorum. Yurttaşına devlet güvencesi yerine müteahhit faşizmini reva görenlerle savaşıyorum. İster bana Don Kişot deyin, ister mahallenin delisi, bazılarıyla aramda tek bir fark var. Benim vicdanım var, onlarınsa sadece cüzdan endişesi. Depremden beri kaç kez sordum ve bir kez bile cevap alamadım. Şehircilik Bakanlığı'nın İzmir'deki kadrosu sanki uzaylı. İletişim sadece onların çizdiği çerçevede. Kendilerini halkın üzerinde gören bir anlayış hakim bakanlıkta. Depremzedeler üçe ayrılmış Bayraklı'da. Birinci grup depremi fiilen yaşayan, evi iş yeri yıkılan, sevdiklerini kaybeden, kaybetmeyen, enkazda kalan, kurtarılan veya o an evinde olmayan. İkinci grup depremi fiilen yaşayan ama evinde derin hasarlar olan. Üçüncü grupsa yine depremi fiilen yaşayan lakin herhangi bir hasar veya kayıp yaşamayan. Evi yıkılan, sevdiklerini kaybeden, enkaz yaşayanlar şimdi unutuldular. Şimdi konu sadece kentsel dönüşüm, yani ikinci grup. Birinci gruba paldır küldür evler yapıldı. Bilgiler hep gizlendi. Bankalara çağrılıp boş kağıtlara imzalar attırıldı. Evlerinin arsa hakları iptal edildi. Evlerinin metrekareleri kuşa çevrilirken, çatılarına o saçma sapan kubbeler yerleştirilirken, binalarının altı boydan boya dükkanlarla çevrilirken, hak sahiplerine bir kez bile fikirleri sorulmadı. Toplantılarda bakandan, validen, müdürden hep fırça yediler. Onlar anılarının acısıyla yaşarken, vekilinden müdürüne yüzlerine karşı bulun buluşturun, bu evler bittiğinde çok zengin olacaksınız dendi hep. Bayraklı'da proje alanları aslında dram alanlarına döndü. Kalabalık aileler kaç metrekareye sığdırılacak bilinmiyor. Her gün yeni duyumlar geliyor kulağıma. Sorsam tık olmayacak biliyorum. Ama dedim ya, maksat tarihe kayıt düşürmek. Mutlaka bir gün gelecek ve yüzleri kızaracak utançtan birilerinin. Soruyorum, proje alanlarında yapılan daire ve dükkanların kaçı satılacak? Satılacak olan dairelerin metrekaresiyle gerçek hak sahiplerinin, yani deprem yaşamış ailelerin oturacağı dairelerin metrekaresi farklı mı? Farklıysa neden? Neden büyük olanlar satılacak da küçük olanlara depremzedeler yerleştirilecek? Bu hak mı? Ya dükkanlar? Kaçı hak sahiplerine, kaçı dışarıya? Dışarıya satılacak olanlarla hak sahibi olanların arasında fark var mı?
Proje alanlarında kura çekimi hangi yöntemle yapılacak? Kim yapacak, nerede yapacak? Duyduğuma göre noterler hak sahipleri adına kura çekecekmiş. Neden? Şehir hastanesi çevresinde yapılan rezerv konutlarında kimler hangi esaslara göre oturacak? Ve Şehircilik Bakanlığı'na bir soru daha. Depremzede vatandaşların muhatapları neden şantiye şefleri ve müteahhitler? Tekrar ediyorum, Bayraklı'da büyük, çok büyük bir tezgah var. Olayı sadece kentsel dönüşüme indirgeyip proje alanlarındaki hak kayıpları unutturulmaya çalışılıyor. Bayraklı Manavkuyu'yu bir mülteci mahallesi yapmak isteyenleri tahmin ediyorum. Ama iktidar unutmasın ki önümüzde seçim var. İktidar partisi dışındaki partilerin Bayraklı'da halkla daha samimi ve birlikte olamayışları da ayrıca dikkatimi çekmiyor değil. Öte yandan depremde acı çekmiş çocuk ve gençlerle ilgili de yazacağım. Eksik bazı bilgiler var, tamamlamaya çalışıyorum. Susmaya hiç niyetim yok. Hasan Tahsin Kocabaş.